Herkese merhabalar arkadaşlar, ben ZLEY. Bugün sizlerle beraber yeni gelen bir tane arabacık var. Onu göstereceğim sizlere. Evet, benim şu anda U C'm olmadığı için size sadece göstereceğim. Bunu zaten siz de görüyorsunuzdur. altı yüz U C'ye açıp iki tane destansı kıyafet ve bir tane emoji alabiliyorsunuz oradan. Hatta emojiyi de şöyle göstereyim. Ve ayrıyetten bir tane yükseltilebilir. Ve bunun da ölüm duyurusu var bu arada. Hemen şu şekilde gösterelim. Saldırı. Vurma efekti de var bu arada, bakın. Vurma efekti bu şekilde ve ölüm duyurusu bu şekilde. Ee, bu bu şekildeydi. Sizlere bir konu hakkında değineceğim arkadaşlar. Kısa ve öz. Ondan sonra gameplay videosu atmaya geçeceğim. Arkadaşlar şu anda ben P K Evet P K hangi P K'dayım? P K üçteyim. Ve P K beşe geçmem için bana destek olursanız bu P K beşteki helikopteri size yollayacağım. Sizlerden bir tanesini yollayacağım. Şu P K beşi alalım. Yeterli bana. Helikopteri alalım. Benim için yeterlidir. Bu da bilgi kartıymış arkadaşlar büyük bir ihtimalle. Yani dünkü hesap tanıtım videom aşırı derecede güzel bir şekilde izlenmiş. beş yüz veya altı yüz görüntülenmeye ulaşmış. Ee, sizlerden tek ricam beğenip ve abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok çok önemli. Şuradaki robottan da bu şekilde ödüllerinizi alabilirsiniz. Hepsi alındı zaten. Şu anki benim sezonum, yani benim kademem Taç üç devam ediyor. Evet, bunlar bu kadardı. Sizlerden tek ricam dediğim gibi beğenip abone olup bana popülerlik savaşında destek olursanız çok sevinirim. Ailem de burada. Biraz hastayım, kusura bakmayın, sizlere sesim gelmiyor. Ee, yorumlarınızı okuyorum bu arada ve e, benim için çekmemi istediğiniz olan içerikler veya yorumları e, yazarsanız çok sevinirim. Ona göre sizin istemiş olduğunuz içerikleri çekmiş olurum. Bu konuda da anlaşmış olduk herhalde. Hemen böyle başlayalım. <coughs> Ee, bu çıkartmış olduğum bir tane popülerlik vardı arkadaşlar. Onu hala tutuyorum kendimde. Onu aranızdan bir kişiye atacağım ve bu helikoptere de o kişiye atarım büyük bir ihtimal. Toplu atım olacak. Bilginiz olsun. Ee, tek bir kişiye atacağım. Hem helikopter hem de o e, çıkartmış olduğum ilk ışık FAMAS var ya. O FAMAS'ın şeyi arkadaşlar.
Setinin emojisi, yani popülerliği tam olarak öyle bir şey. Ee, o kişiye atacağım. Bunu da bir çekilişle halledeceğim. Ee, ve beş yüz abonede sizlere bir Royal Pass çekilişi yapacağım. Bunu da bilginiz olsun. Adetini de şu anki videoda söylüyorum sizlere. Adeti on beş tane Royal Pass çekilişi yapacağım. beş yüz abonede. O yüzden bir an önce abone olup e, zili tüm tümü yaparsanız çok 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 sevinirim.
Good luck, mates.
Benden videoda bildirim almak istiyorsanız. Sadece beğenip ve abone olacaksınız. Beni desteklediğiniz için ve videolarımı izlediğiniz için sizlere çok da çok teşekkür ederim. Ee, yeni bir tane robot modumuz geliyormuş bu arada. Onun bir bilgisini aldım. Onun bir videosu falan yok bende. Ama ulaşmaya çalışacağım. Elimden geleni yapacağım. Onunla da alakalı bir video çekeceğim. Ee, eğer ulaşırsam, ulaşamazsam da çekemeyeceğim. Zaten diğer YouTuber'larda da vardır. Yüksek yüzde yüz vardır. Elimden geldiğince bu tarz içerikler falan çekmek istiyorum ama benim herhangi bir ekibim veya e, bir şeyim olmadığı için yapamıyorum. Ee, benim şu anda editörüm de yok. Editsiz video yüklüyorum bu arada. Hepiniz de görüyorsunuzdur. Zaten izleyen kişiler de biliyor. otuz dokuz tane video atmışsam veya kırk tane video atmışsam bunların yüzde doksan dokuzunun doksan dokuzu editsizdir zaten. Editli olan bir tane bile videom yok şu ana dek. Tabii ki ben de editli bir şekilde çekmek isterim sizlere. Ee, iyi şeyler çıkartmak isterim. Ben de bu durumdan mutlu değilim açıkçası. M dört mu? Çok güzel. Uzi'yi bırakıp A K'ye dönsek çok güzel olacak. Hemen şu kaleye alalım. Bu kalede bu arada güzel fight var. Evet. Bir tane şey attık, bomba içeriye. Dürbünümüz yok. Çok güzel mermi aldık. Kaskımız üç oldu. Biraz daha mermi almış olduk. Yukarıda bir tane adam var. Onu da duyduk. O da reload'unu yaptı. Bekle bekle, ben sana yapacağım şeyi biliyorum. Bekle.
O da aşağı mı indi lan? O da aşağı mı indi? Yo, arkamdaymış lan. Lan! Ölmen lazım. Ölmesi lazım. Oğlum bu adam yukarıda mıydı aşağıda mıydı? Onu anlamadım.
Awesome. Thanks.
Karşıdaki adam da buraya bomba atıyor. Karşıda adam var mı onu da bilmiyoruz. yedi kişi kaldı. Bir kilimiz var. Büyük bir ihtimal ölürüz burada ya. Öyle hissettim. Tarafta adam var mı? Molly geldi de. İyi, güzel. Ortada bir yerde savaşıyorlar. Şurada. Aynen. Hemen gidelim. Şunu açalım gidelim ya. Hadi gidelim. Yeter. Adam var. Dört kişiyiz biz. Diğer adamlar nerede? Evet. Duydum.
Help!
Ya oradasın ya da başka bir yerde. Yukarıda mısın? Nasıl sıçtın ki sen? Yoksa aşağıda mısın? Oğlum neredesin sen?
Bak bak.
Marked a location. Awesome.
Dört kaldık. Son bir adam mı kaldı? Aynen. Yok, iki adam var şu an. Oğlum üç numara da buradaymış.
Help!
Vuruluyorum.
Of. Abi şu sağlık çantasını sevmiyorum ya.
Help!
Smoke alırsam. Smoke kardeşim, smoke.
I got supplies.
A K'yi bıraktık.
Help!
Bir numara, beni kaldırır mısın? Gemideyim. Kimse kalmadı.
Geldim canım, geldim.
Teşekkürler.
Marked a location. Thank you.
Adam maskara setini attı lan aşağı. Yok, buradaymış. Gece savaşçı setiymiş. Maskaraya benziyor lan. Oğlum dördünün birden niye aldın diyecektim de almamış. Hadi gidelim. Hmm, güzel. Lootumuz da güzel. Lootum hatta çok çok iyi. Hala bir şeyler alıyor ama. Hadi gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar, beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizler için çekmek istediğim kontentler veya sizin istemiş olduğunuz e, videolar falan varsa yoruma yazın. Orada buluşalım. Bu benim için çok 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 önemli. Ee, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Beni desteklediğiniz için de çok teşekkür ederim. E, tabii çok yeniyim. Yani bazı şeyleri bilmiyor olabilirim ama yani bana bunlarla alakalı e, dediğim gibi eğer kötüyse kötü, açık ve net olalım birbirimize. Zaten şu anda otuz iki abonem var, otuz sekiz abonem ne var? Ee, bunu çok kısa bir zamanda başardık. beş yüz abonede dediğim gibi sizler için çekilişler yapacağım. Ve beş yüz aboneye ulaşmak kadar kolay bir şey yok. Çok hızlı bir şekilde yaparız diye umut ediyorum. Ee, zaten clickbait başlığını da o şekilde yapacağım. beş yüz abonede çekilişlerim var sizlere. Ne olacak? Royal Pass çekilişleri olacak. Ne olacak? Ee, işte ne bileyim, belki zırh X çıkartabilirim sizler için veya e, izleyicilerimden bir tanesinin hesabını fullleyebilirim. E, bunlardan bir tanesini yapabilirim. Tabii ki siz de isterseniz. Ama tabii ki bunun için öncelikle beş yüz aboneye ulaşmamız lazım arkadaşlar. E, beş yüz altı yüz abonede zaten e, dediğim gibi sizler için yapacağım çekilişler olacak arkadaşlar ve bu çekilişleri e, bekleyin. Sadece bekleyin, yani izleyin ve bekleyin. Güzel çekilişlerim olacak ve bunları da bizzat ben kendim yapacağım. Şurada adam var mı? Adam var mı lan? Aha. Aha. Araba nerede? Arabayı göremedim ama.
Aha. Aha, araba burada.
Marked a location.
Awesome.
Watch out. Awesome.
Vallahi bizimkiler vuruyor ha. Aha, dört numara düştü lan. dört numara nerede düştü?
Please recall me.
dört numara nerede öldü?
Got it.
Buraya gelenler var. Hemen gidelim, kaldıralım dört numarayı. Büyük bir ihtimal buraya oynamak isteyecekler. Çok üzgünüm Hamzacığım. Ben gemiye çıkarım. Benim gemiye çıkmamda herhangi bir şey yok. Zorluk yok. İki numara nerede lan burada? Bu da mı aşağı atladı? Aha. Aha. Hop. Şurada da araç var.
Watch out.
Abi ne kadar enteresan oyun oluyor ya.
Marked a location.
Ananı avradını. Kaç kaç kaç.
Watch out. Watch out.
Dur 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 bekle bekle. Ben ağızlarına sıçacağım onları şimdi. İnşallah küfürden şey yemeyiz ya. Küfürde değil. Kardeşim bir hak. Bir de
<laughs> Help! Watch out!
Can az ya. Çekmeye oynuyor bir de bak. Abi niye çekmeye oynarsın ki, ben onu anlamıyorum. Kafana atlayacağım şimdi senin, bekle. Hemen neyse bu gerginliği bırakalım arkadaşlar. Kilimiz de geldi. Ee, dediğim gibi videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi ben o adamın kafasına atlayıp öldüreceğim. Ölemezsem de, öldüremezsem de canımız sağ olsun.
Marked a location. Watch out!
Benim lootum duruyor mu? Durmasa bile sıkıntı değil. Adamsınız, adamsınız. Adamsınız.
Help!
Aha adam düştü.
Watch out! Watch out!
Benim loot'u ellemeseniz ben gelip loot'u alsam.
I got supplies.
Evet arkadaşlar. Siz nasılsınız? Keyfiniz yerinde mi? Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Gününüz güzel geçiyordur. <clears throat> Diyerekten devam edelim. Evet, adam kaldırma bitti. Bir araç bulsaydık güzel olacaktı ya. Şurada araç vardı. Şu aracı alalım.
Marked a location.
O aracı alalım. Kral araç var orada ya. Aracı alalım gidelim. Tepe, tepende adam olabilir ama bak. Ha, araç patlamış. Patlamış. Tam patlamış.
En gidelim. Hadi gidelim.
I got supplies.
Abi şu araca bir şeyler çıkartmak istiyorum da onun için biraz zamana ihtiyacım var.
Marked a location.
Biraz zaman arkadaşlar. Biraz zaman sonra çıkartacağız zaten, her şeyi yapacağız.
Watch out. Watch out. Watch out.
Arkadaşlar bir yirmi para verirseniz işaret fişeği alırım. yirmi para sadece.
Bende hiç para yok ya.
Birisi aldı ama işaret fişeğini. Hadi gidelim. Oğlum buraya mı attın manyak? Buraya attı adam ya. Manyak herif. Drop da şuraya doğru iniyor.
Marked a location. Help!
Ananı avradını. Kanka beni alabil... Aa nasıl pusmuşlar ya. Birisi af kanka, birisi de normal. Benim öldüğüm yerde. Elinize sağlık. Ya nasıl ölmezsin orada arkadaş ya? Nasıl ölmezsin orada? Arkadaşlar video bu kadar. Kötü oynadım. Kusura bakmayın bunun için. Seviliyorsunuz. beş yüz aboneye özel çekilişlerim olacak. Bilginiz olsun. Şu Mix Fortune'da bir tane daha tamamlasak. Şunu tamamlasak var ya. Gerçekten güzel olacak bizim için. Abi beş yüz on iki kere açmışım orayı ya. Şunu tamamlasam benim için çok güzel olacak. Yani B P'den başka bir şey verdiği yok. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar hepiniz seviliyorsunuz. Ve şuradaki tamamlayıp ona tamamlayıp almak istediğim bir buz diyarı seti var. Şu şekilde bunu aldık zaten.
Bu da var. Belki şeyi alabilirim arkadaşlar. Bunu alabilirim. Bunun emojisi güzel diye. Ya da istemiş olduğunuz buradaki set varsa söyleyin, onu alabilirim. Belki bunu alırım. İşgalci var zaten. Köpek balığı ince bir set, evet. Ya da bunu alabilirim. Hangisini isterseniz yorumlara size bırakıyorum ve bunun da videosunu çekeceğim. Sözünü veriyorum. Dediğim gibi beş yüz abonede sizlere özel çekilişlerim olacak arkadaşlar. Royal Pass veya bir kişinin hesabını fullleme videosu çekebilirim arkadaşlar. Hepinizin bilgisi dahilinde olsun ve e, şu şekilde olacak tamamıyla videoyu beğenen, yorum atan ve abone olan kişiler arasında seçeceğim bunu. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.